Evet arkadaşlar, bu sorumuz da e, neyle alakalı? Mantıkla alakalı ve kümeyle alakalı bir soru. Şimdi biz bunu işleme koyuyoruz. Diyor ki ifadesi yanlış. Bakın dikkat edin, ifadesi yanlış olduğuna göre yani bu denktir sıfırdır. O zaman P ise R'nin değili veya Q ve P denktir sıfır. O zaman şuranın sıfır olması lazım. Buranın da sıfır olması lazım. P ise R'nin değili denktir sıfır ise o zaman P birdir. R'nin değili sıfırdır. P denktir bir. R denktir bir. Q ve P de denktir sıfır ise P bir ise P bir ise Q ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. Q da sıfır olur. Şimdi o zaman burası doğrudur. Burası yanlıştır. Burası da doğrudur. O zaman B'nin A'dan farkı, hemen küme işareti, kümeyi çiziyorum. B'nin A'dan farkı ne olur? bir. A B'den büyük ve eşit değil. Demek ki A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısından küçük olmak zorunda. A birleşim B de sekiz elemanlı olduğu için buraya değer verirsiniz artık bundan sonra. Mesela diyelim ki dört verelim. B'nin elemanı beş oldu. A toplam sekiz elemanımız var. O zaman burası da üç olur. Bakın dikkat edin. Burada A'nın elemanı yedi oldu. B'nin elemanı beş oldu. Demek ki bu yanlış bir durumdur. O zaman hemen bunu silelim. İçleri yine kümemizi çizelim. Şimdi buradan burası bir ise demek ki A'nın B'den farkının olmaması lazım. Şuraya yedi diyelim. Burası da bir olsun. sıfır olsun. Şimdi buradan dikkat ederseniz A'nın elemanı kaç olur? yedi olur. B'nin elemanı kaç olur? sekiz olur. Bu denklem A'nın elemanı küçüktür B'nin elemanını sağladı mı? Sağladı. O zaman cevabımız ne olur? Kesişimin elemanı ne olur? yedi olur arkadaşlar.